İsmini söyledik. Ama bundan beraber efendim küfründe zirve yapan çok müşrik vardı. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu böyle müşrik olan insanların Rabbim şerrinden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Sevgili dostlar, Ebucehil inadi bir, yani küfrü inadiydi onunki. Efendimiz'i dinlerdi sallallahu aleyhi ve sellem. Dinlerdi ama oturur ağlardı da, gözyaşı dökerdi de. Kendisine sorulduğu zaman da Muhammed Mustafa'ya gelen dava haktır, gerçektir ama biz bir kere inat ettik derdi. Buna küfrü inadi derler. Hakkı biliyor, hakikati biliyor, Allah'ı biliyor. Ama inkar noktasında küfrü inadi, inat eden bir kafir, hakikati bilmesine rağmen, Allah'ı bilmesine rağmen Azze ve Celle'yi, yapılan bütün güzellikleri hissetmesine rağmen, düşünebiliyor musunuz? Yani her şeyin hak olduğunu, hakikat olduğunu, gerçek olduğunu bileceksin, inkar edeceksin. Ne kadar büyük zillet, ne kadar bir efendim perişanlık. Allah bizi muhafaza eylesin. O halden bundan beraber sevgili dostlar, böyle küfrü inadi değil de Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ömer gibi yalın kılıcı almış eline Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi katletmeye gidiyor. Fakat işin hakikati kendisine anlatıldıktan sonra şehadet getirip Müslüman oluyor. Hazreti Ömer, ikisinin arasındaki fark ne? Birisi hakka teslim olma noktasında hakikati görür görmez anlayıp teslim oluyor. Diğeri ise küfür noktasında inat ediyor. Rabbim işte bak ikisinin arasındaki farkı anlayın. Kabul etmek bir başka bir şey. Bir de hak ortada olmasına rağmen hakkı inkar etme noktası var. Allah bizi muhafaza eylesin öyle haletten. Sevgili dostlar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e işte bu noktada sahabenin gelişi, yani kimisi İslam Mekke'nin fethinden önce, kimisi Mekke'nin fethinden